Allah Allah. Nerede bu ya?
Ne bileyim gelmedi mi acaba daha? Selamün kavlem. Ne yapıyor o orada öyle?
İn yani inelim anlarız.
Melikeciğim geldik biz yavrum. Buldun mu adresi neresiymiş?
Baldız hayırdır? İyi misin? Ne oldu?
Boncuğum, ablacığım kötü mü oldun sen? Bulduysan adresi hemen gidelim hadi.
Hiçbir yere gitmiyoruz ablacığım.
Niye ki?
Ya belli ki kız iyi değil. Hasta mı olmuş ne olmuş? Hadi eve gidelim gel. Hadi eve gidelim. Hadi.
Burayı hatırladın mı abla?
Hatırlıyorum tabii ablacığım. Niye hatırlamayayım? Burası bizim eski mahallemiz işte Melike.
Burada sana bir şey söylemiştim. Onu hatırlıyor musun?
Yok onu hatırlamadım. Ne söylemişti?
Hatırlamıyorsun.
Ne yapıyorsun?
Baldız dur.
Melike kız delirdin mi sen ya?
Tam burada. Burada. Tam burada. Polis aracına binerken ellerinde kelepçe vardı. Kucağımda Hazal. Geldim buraya abla. Tam burada. Allah, Hazal sana emanet.
Tamam.
Hadi gidiyoruz.
Hazal sana emanet abla dedim. Bebeğim sana emanet, gözün gibi bak dedim. Hatırladın mı?
Emanet ettin. Hatırladım.
Sen de emanetime baktın, büyüttün, bu yaşa getirdin değil mi abla?
Baldız, bak bir diyeceğin varsa açık açık söyle.
Sen sus! Abla, sen benim kızımı kendi kızın gibi bakıp büyütüp bu yaşa getirdin değil mi?
Evet ablacığım, evet Melike. Öyle. Niye soruyorsun bunları ablacığım ya?
Yalan söylüyorsun. Belki pisliğinden, çamurundan arınırsın da doğruyu söylersin dedim ama sen yalanı tercih ettin.
Ne yalanı Melike, ne yalanı kardeşim. Bak yetişmiş, genç kız oldu, serpildi gül ışığı gibi karşında işte Hazal. Ne yalanı ya?
Hala yalan söylüyorsun. Sen benim emanetime sahip çıkmadın. Sen benim evladıma bakmadın.
Hayır.
Sen benim evladımı sattın. Sattın. Sattın abla. Sen benim canımı, benim yavrumu, benim bebeğimi sattın. Sattın.
Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey boncuğum. Delirme ablacığım. Yok öyle bir şey. Ne satması ya? Asıl bunlar yalan.
İftira, iftira. İftira atıyorlar Baldız. Aramızı gazlıyorlar anlasana. Ya kız burada ya. Ya ne satması matması ya? Ne satması?
Susun. Susun. Daha fazla konuşmayın. Yeterince iğrençsiniz gözümde. Berrin her şeyi anlattı.
Berin mi?
Ya. Sonsuza kadar yalanınızı gizleyecek sandınız değil mi? Ama olmadı. Nasıl yaptınız anlatın şimdi.
Berin Hanım ne oldu size?
Tamam ben iyiyim, iyiyim ben. Duru nerede? Ha, nerede Duru?
Tunç Bey'le dışarıdalardı.
Ara hemen gelsin ara. Hemen gelsin tamam mı? Bu eve bizden başka kimse girmeyecek. Bu eve. O iki tane kadın var ya anne kız geçen gün gelen. Onlar bu evin kapısından içeri adımını atmayacaklar tamam mı?
Tamam efendim.
Tamam hadi ara. Duru'yu ara hemen gelsin.
Tamam, tamam.
Berin sen neyin peşindesin? Neyin peşindesin sen?
Duru. Sevgilim.
Efendim?
Bedenim burada ama ruhun kim bilir nerede acaba?
Ya Tunç, ben sana eskisi gibi olalım dedim ama biraz acele ettim galiba.
Nasıl acele?
Yani insanın hayatında bir şeyler değişince artık eskisi gibi olamıyor. Ben kendimi kandırdım. Seni de kandırmış gibi olmak istemiyorum. Pardon. Efendim Aylin. Nasıl yani? Tamam tamam biz hemen geliyoruz tamam. Tamam.
Ne oldu? Bir şey mi var?
Annem.
Efendim kızım.
Annem yine fenalaşmış, ben eve geçiyorum. Sen de gel tamam mı?
Tamam hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Ne oluyor yine ya?